Merhaba, herkese hayırlı günler. Ee, bugün Karadeniz bölgesinde normal doğal halimiz. Her gün böyle e, serin bir ortam. Bazen çise var, bazen yani güneş çok nadir burada. Ben de hayvanlarımı beslemek için dışarıda oturuyorum. Bu hayvanları yanında oturmasam bu çocukların yani bu çocuklar illa hele bu poyrazımız var yani köpeğimiz. Ona ye oğlum ye oğlum dersen yiyecek, demesen bekliyor, aç kalıyor. Bu da Charlotte. Trabzon'un Trabzon'un temsilcisi Charlotte. Kızım çok seviyor onu. Adını Charlotte taktı. Trabzonlu olduğu için. Kendisi şu an yok burada. Onun adına e, Charlotte'u ben besliyorum. Tabii ki benim hayvanım besliyorum ayrı da onun özelliğine daha çok besliyorum onu. Bu da oğluşum. Boyraz. İşte benim de hayatım böyle buralarda bahçe işlerim oluyor. Bahçe işleri olmadı mı ev işleri. Şu anda dört çocuğum var maalesef. Hepsi bir yerlerde. Tek başıma hayvanlarımı besliyorum şimdi. Tek kaldım. Charlotte, daha duymadın mı Charlotte? Charlotte. Charlotte. Ulan Trabzon'u niye terk ettin sen Charlotte? Sana yakıştıramadım bak. Charlotte çok ayıp ettin sen. Bak yemin ederim çok ayıp ettin Charlotte'cum. Hiç yakıştıramadım sana. Bu bizim Charlotte'umuz. Trabzon'un temsilcisiydi bir zamanlar. <laughs> Yani o kızım bunun adını nasıl koyduysa Charlotte taktı adını. <laughs> Yani. Charlotte, e, Charlotte yemeğini yiyor. Boyraz Efendi de e, illa ben kapıda oturursam hoşuna gidiyor. O yüzden Charlotte şimdi keyifli. Bak kapıda olduğum için.
Poyraz'ım yemeğini yedi keyifle. Benimle beraber doğayı izliyor. Hala Charlotte doymadı. Charlotte. Oğlum doymadın mı? Bu, bu arada oğlan bu.